Ben askerdeyim. Atatürk'ün önündeki şeyleri siliyoruz böyle, heykelinin, bayraklarının önündeki yeri siliyoruz. Böyle pis pis Atatürk'e bakıyor bir gün, tamam mı? İsmini vermeyeceğim a**ım çocuğun. Bir de böyle yaşlı. Geç gelmiş askere ya. Kaçmış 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 öyle gelmiş. Böyle geldi böyle çocuklar merhaba. Dedim abi dedim en son dayanamadım tamam mı böyle dedim. Niye dedim böyle bakıyorsun heykele? Yanlış mı yapmışlar? Heykeltıraş mısın? Ben dedi sevmiyorum Atatürk'ü dedi böyle. Bana. Bizde baskıcılık yok biliyorsun. Silahlık var. Silahların oldu. Kapalı depo kilitlidir orası. Anahtarı da bizim çavuşta. Açtırdım çavuşu orayı. Dedim hani daha sessiz bir yerde sorayım soruyu diye. Sıkıştırdık orada bunu. Dedim, hani ben dedi Fethullah'ı seviyorum. Atatürk'ü sevmiyorum dedi. Bu da benim özgür iradem dedi. Böyle zaten tam FETÖ'cü kaymakam gibi bir tip. Yani her gün tıraş oluyor. Burada şu bıyık duruyor yine yani. Öyle bir tip. Ya yemin töreni olacak. Anamız, babamız, kardeşimiz, bacımız gelecek. Yemin töreni bir askerin en gururlandığı andır. Çünkü yemin törenine kadar bir asker asker değildir. Acemisindir. Acemi birliği. Hop! Yanlış yere selam verdin. Derler ki oğlum bak böyle selam ver. Anladın mı? Sen askere gittin mi? Hay ha**. Erken terhis mi aldın? Malulen mi bıraktılar seni? Şafağa kaç bu. Komutanım daha üç yüz günü var. Mayına bastı. Nasıl, kafasıyla mı? Oğlum gerçekçi olmak zorunda değiliz. Tamam sorun kafada ama. Yürüyüş yapıyoruz. Yemin töreninin en büyük olayı kaz adımlarıyla yürümek. Mağrur, onurlu, muzaffer askerler gibi yürüyeceğiz. Şu yani bak. Sol, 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 sağ, sol. Kıt adur. Bir, iki. Bu. Ezgi gel buraya. Sol, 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 sağ, sol. Kıt adur. Bir, iki. Selamlar. Dikkat. Avucunun içini karşı taraf görmeyecek. Bu ne? Ankara Ulus'ta dilendiririm gibi. Bak bu kız şu anda, şu an tören yürüyüşüne çıkamaz mı? on saniyede eğittim bunu. Kodumun çocuğunu üç aydır bütün birlik eğitemedik ya. Sol, sağ, sol, sağ. Sen de git artık istersen. Ters oldun, hadi bakalım. Haftalardır ne solu sağa öğretmeye çalışıyorsun. Başçavuş var bir tane başımızda. Bayağı böyle ama böyle kademeli bilmem neli başçavuş. Ne ödüller ne şeyler almış adam. Doğuda görevler yapmış, yurt dışına gitmiş, Bosna'ya gitmiş, bizi eğitiyor. Herif mükemmeliyetçi bir herif. Delirdi. Ciddiye almayan olur başçavuş. Askeriyedesin, acemidesin. Başçavuş. Oranın kralı. Hani kralı gelse alamazlar seni, alır. Öyle bir adam yani baş.